Kontrol merkezinden başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bambaşka bir kontrol merkezi var karşı. Yani bu şekilde fonksiyonları buraya tuş olarak, buton olarak eklememiz mümkün. Bu şey yani bu şekilde fonksiyonları buraya tuş olarak, buton olarak eklememiz mümkün. Bu şekilde fonksiyonları sayfa olarak eklememiz mümkün. Bunları düzenlemek istiyorsak da şu sol üstteki artı kısmına bastığımızda bakın farklı farklı alanlar geliyor karşımıza. Burada istediğimiz şeyin boyutunu büyütüp küçültebiliyoruz. İstiyorsak denetim ekle diyoruz buradan ve iPhone'umuz bizlere kullanabileceğimiz bütün fonksiyonları bakın denetim merkezinin denetimleri adı altında sunuyor. Sıradaki değişiklik Safari üzerinde. Safari'de bambaşka bir sistem geldi artık. Yani ayarları ve Safari'nin yapabilirlikleri ciddi anlamda gelişti. Bakın şuraya bastığım zaman Safari'deki aslında farklı arayüzü direkt olarak görebiliyorum. Ve burada benim çok hoşuma giden ve sizlere bahsetmek istediğim bir özellik var kesinlikle. Dikkat dağıtıcı öğeleri gizle. Artık biz Safari'yi neredeyse bir ad blocker, yani reklam engelleyici gibi kullanabiliyoruz. Mesela dikkat dağıtıcı öğeleri gizle dedim. Bakın şurada bir öğe var. Bunu gizle dedim. Tak, reklam gitti. Mesela aşağı iniyorum. Bakın şurada bir öğe var. Reklam. Bastım. Gitti. Bitti dedim. Şu an reklamsız bir şekilde ben bu sayfayı kullanabiliyorum. Benim pek de sevmediğim bir özellikten bahsetmek istiyorum. iOS on sekiz güncellemesinde fotoğraflar uygulaması baştan aşağıya değişti. Çok farklı bir tasarımla bizleri karşılıyor. Albümlerin bu şekilde olduğu, böyle kaydırmalı bir sisteme geçildiği, bütün fotoğrafların yukarıda ve aşağıda olmak üzere sekme sekme ayrıldığı bir sistem mevcut. Ama iOS on sekizin kişiselleştirme ve değişiklik yapma özelliği sayesinde fotoğraflar uygulamasında da dilediğimiz değişikliği yine görsel olarak yapabiliyoruz. Bu ne demek? Özelleştir ve yeniden sırala dediğimiz zaman bütün fotoğraflar arayüzünü bu şekilde son görülenler, iğnelenmişler gibi sıralayabiliyoruz. Şimdi gelelim birçok insanın belki de iOS on sekizde işte Apple'ın yeni özelliği falan gibi göreceği özelliklere. Görsellik. Görsellikten kastım şu, biz artık ana ekranımızda bulunan uygulamaların ikonlarının renklerini değiştirebiliyoruz. Jailbreak'teki adıyla Springboard temaları, Android'deki adıyla belki çeşitli modlar yüklemek gibi bir şey. Burada buraya basılı tuttuğumuz zaman herhangi bir boş alana gördüğünüz gibi ikonlar titriyor ve buradan düzenle diyorum. Düzenle dediğim zaman özelleştir butonuna bastığımda bakın istersen buradan ikonları büyük şekilde ifade edebiliyorum. İkonların boyları şurada gördüğünüz gibi değişiklik gösterebiliyor. İstiyorsam açık renk ve koyu renk olmak üzere ikonların farklı renklerini kullanabiliyorum. Artık bütün uygulamalar hemen hemen karanlık moda uygun, yani bu şekilde siyah olacak şekilde bizlere bir renk seçeneği sunuyor. Mesela bakın şu an benim bütün uygulamalarım karanlık. İstiyorsam bunları aydınlıkta yapabiliyorum tekrardan. Hafif renkliyi seçersek uygulamaların hepsinin rengini değiştirebiliyoruz.